Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars videosu çekeceğiz. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Fazla zaman kaybetmeden videomuza geçelim. Daha öncelerden bu karakteri almıştım. Bu karakter güzeldi. Daha önceden sonra bunu aldım. Yani ilk bunu almıştım. Bu da çok güçlü. Ondan sonra bunu aldım. Sonra da bu çıktı arkadaşlar. Yani bu da güzel ama çok hemen öldürüyor arkadaşlar yani. Bunlar da bildiğiniz zaten Shelly, Nita, Colt, Bull, Barley, Rosa, Penny. Yani Penny değil şu anda. Size bunu göstereceğim ilk. Bu arada bunlar var. Ben ama buna basamıyorum. Yani süper şehir saldırısına giremiyorum. Yani orada boss var. Daha çok kazanmamız lazım. Bunlar altın yerleri. Yani bakın şu bastım altın yeri. Burası da futbol yeri. Yani kırmızı takım topu alırsa bizim mavi takıma götürürse yani o zaman da onlar kazanıyor. Bu da çift hesaplaşma, tek diyor. Şu anda ben çift hesaplaşmada oynayacağım. Tek demeyeceğim. Arkadaş olacak. Hemen şöyle video oyunumuza geçelim. Çift hesaplaşmada. Hemen şöyle başlayalım. Bu arada bunlar gelmiş. Evet. Yani arkadaşlar yanımda arkadaş var bu arada. Umut'la da arkadaşız. Umut da benim kuzenim. O da oynuyor bu oyunu.
Kazandık. Yani çok iyi bir oyun. Bunu gösterdim size. Evet. Şimdi öbürküne geçebiliriz. Oo. İlk bir şunları açalım. Bakalım El Primo gelecek mi? Gelmedi be. <laughs> Evet, bu süper güçlendirme güç verelim. Tamam, şimdi öbürkü karakterimize davran. Öbürkü karakterimize geçelim. Bunu göstereceğim.
Botany's my name, botany's my game.
Çift hesaplaşmada. Ondan sonra öbür karakterimi göstereceğim. Orada kişiler var.
Pedals to the metal!
Ana aynıyız lan. Böyle iş mi olur? Elmas. Süper lan. Harbiden süper. Gel lan. Evet yani arkadaşlar siz de bu oyunu yükleyebilirsiniz. Ne yapıyorsun? Çalmaya mı çalışıyorsun?
Ha ha! Beaten by a boxing botanist!
Haha diyor bak. <laughs> Evet kazandım. Allah ne oldu lan? Vallahi güçlendiler.
Oh, bother. Make like a tree and leap.
Böyle ölürsünüz işte. Bunu da gösterdik arkadaşlar.
Hello, hello, hello.
Evet şimdi öbürküne geçiyoruz.
Bye-bye.
Bu. Hemen başladım. Evet. Oo, güçlü adamlar. Onun ismi ne lan? U S E L K A. Ne yapmış lan öyle? Evet arkadaşlar. Allah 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 Allah.
<laughs> Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ve bay bay.